Ne haber arkadaşlar? Harika M.Ç.U kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar The Presentation Experience'nin 8. bölümünü çekiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar dolaplar falan koymuşlar arkadaşlar. Zaten vardı galiba hep arkadaşlar. Pek hatırlamıyorum. Bayağıdır girmediğim için arkadaşlar. 4 haftadır falan girmiyorum. Lan oğlum bismillah ya. Arkadaşlar yeni şeyler geldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeni şeyler geldi buraya. 15 saniye yürüyelim arkadaşlar. Nasıl yürüyeceğiz? Ha, yürüyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeni gün yeni şeyler geldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeni şeyler geldi. Böyle zıplıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 15 saniye yürüyoruz. Ve yerimize oturuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Güçlü de bunlar geldi arkadaşlar. Yeni bunlar arkadaşlar. Kaldırdılar geri arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar. Tamam gidelim var arkadaşlar. Macera dansı. Havai fişek. Aha, havai fişek patlattılar. Dur tamam gidelim yazalım.
Okay, let's go.
Evet arkadaşlar dedik. Bunu da dedik arkadaşlar.
This is the worst class ever.
Bruh. Bruh dedik arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar. 8. bölüm oluyor arkadaşlar. Yüz ölçümü arkadaşlar. Çığlık. Aa! Vallahi komik arkadaşlar. Arkadaşlar bakalım neler var daha arkadaşlar. Anılar güçlü de bir şey yok. Lan oğlum ne yağıyor lan? Oha. Bir şeyler yağıyor arkadaşlar. 5 puan kazanalım dur. Aa, puanımız 10 oldu arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Favoriler bunlar arkadaşlar. Hiçbir şey yok favori. Aha, çocuk geç kaldı arkadaşlar. M.Ç.U da geç kaldı ama. Lan ne yapıyorsun ya Allah aşkına. 8. bölüm oluyor. Lan! Arkadaşlar ıy, iğrenç. Arkadaşlar ne yaptığını gördünüz mü kızı? Arkadaşlar tuvaletini yaptı. Savaş. Evet arkadaşlar biz de savaştık. <laughs> Vallahi bu ne biçim bir savaş ya. Vallahi ne yaptık arkadaşlar. Side eye. Criminal. Aha, pizza şarkısı arkadaşlar. Vallahi güzel yapıyor ha. Vallahi arkadaşlar güzel ha. Arkadaşlar bir şeyler yazıp tahtaya çıkabiliyoruz mu arkadaşlar? Lider tahtası. Aa, bunlar varmış arkadaşlar, lider tahtası. Deliler. Arkadaşlar burada şey var, canlı bağışlar var arkadaşlar. Bağış var arkadaşlar. Benim hiç Robux'um olmadığı için arkadaşlar bağış yapamıyorum arkadaşlar. Olsa yapardım. Lan oha ne? Robux'lu şeyler var arkadaşlar ama benim Robux'um yok. Aha, puan kazanalım dur.
Tamam arkadaşlar, 17 puanımız oldu. Oha! Ne yaptın lan? Ups yazdı bir de arkadaşlar. Yanlışlıkla yapmış galiba. Temel arkadaşlar. Oha arkadaşlar, neler neler var.
Criminal offensive.
Burada neler var arkadaşlar? Bunlar açılmış arkadaşlar. Aman tanrım diyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar Mario'nun sesiydi o. Allah lan. Oğlum ne yaptı bunlar ya arkadaşlar? Gene bir şeyler yağdı arkadaşlar. Oğlum puan nasıl alacağız ya? Vallahi billahi. Oğlum puanım neden 9? 10 oldu arkadaşlar. Azalmış gibi arkadaşlar. Aha bunlar ne arkadaşlar? Aha ben tahtaya kalktım arkadaşlar. Bir dakika, ne yapalım arkadaşlar? Şöyle arkadaşlar.
Yes. No.
No. Yes. No diyoruz arkadaşlar.
Yes.
Tamam arkadaşlar, başka da bir şey yapamıyoruz. Ağlıyoruz bir de arkadaşlar. Vallahi ben tahtaya kalkacakken hiçbir şey yapamıyoruz vallahi. Bruh. Bruh yaptım arkadaşlar. Vallahi hiçbir şey yapamıyoruz artık. Evet arkadaşlar, bunları yapabiliyoruz ya. Evet arkadaşlar, başka bir şey yapamıyoruz ya.
No.
Evet arkadaşlar, buna bakıyorum arkadaşlar.
Yes.
No.
No.
Yes. No. Aha yerimize oturduk. Dur, puan kazandık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, puan kazandık. Evet arkadaşlar, şunun bağış nasıl yapılıyor ya? Ya Robux'la. Arkadaşlar bu macera dansı yapıyor gene arkadaşlar. Macera. Macera benim adım. Macera. Evet arkadaşlar. Keskin bir şeyler var arkadaşlar. Oha o nesi gülüştü arkadaşlar. Şüpheli arkadaşlar.
Sus.
Aa, Among Us. Among Us sesiydi. Helikopter helikopter. Evet arkadaşlar, helikopter. Oğlum benim niye puanım azalıyor? Arkadaşlar ya durmadan azalıp azalıp duruyor benim puanım ya. Evet arkadaşlar, bunu 12 yapmıştım ben arkadaşlar. Mücevher arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Oha. Çok Robux'muş bu arkadaşlar. Vallahi billahi o kadar Robux kim alır ki? Oğlum öyle gülünür mü? Arkadaşlar konfeti patlattılar. Bir şeyler yaptılar gene bunlar ya. Queen diyor arkadaşlar. Aha Robux bunlar arkadaşlar. İyi de benim Robux'um bile yok. 2 Robux diyor arkadaşlar. Benim Robux'um yok. Vallahi yok. Evet arkadaşlar. Aa diyor arkadaşlar. Aa. Helikopter helikopter yapıyor gene bu çocuk.
No.
Evet arkadaşlar, gene aynı şey.
Yes.
Ya daha fazlasını açmıyorlar ya. Arkadaşlar baba memesi ne alaka ya? Basayım.
Why you bully me?
Why pull me? Neden bana zorbalık yapıyorsun dedim. Evet arkadaşlar.
No. Yes.
No.
No.
Yes no. Yes no.
Yes.
Vallahi arkadaşlar babaannemin evindeyiz arkadaşlar ama babaannem evde değil. Halam ve ablam evde arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Yes.
Ne attın lan? Oğlum uçak attı bana. Herkes niye bugün bana uçak atıyor ya? Vallahi dalarım hepinize. Neyse arkadaşlar. Ne yapalım arkadaşlar?
No.
Alkış. Tempo, tempo. Tempo, tempo, tempo. Tempo.
Yes.
Oğlum şu gülüşü, şu kız. Vallahi şu kızda bir cadılık var arkadaşlar. Oğlum sen ne yapıyorsun ya kız? Ne yapıyorsun sen bana? Oğlum büyü falan ekliyor galiba arkadaşlar bu. Vallahi ne yapıyor arkadaşlar anlamadım. Aha Alex. Ne haber Alex? Ne yapıyorsun? Planet D 2015 arkadaşlar. Şunların isimlerine bir bakalım. X Kerem X 15 710 arkadaşlar. Vallahi ne biçim bir isimleriniz var. Aha öğretmen ne diyor? Barney who should present next? Okay, good luck. Aa, ne deyip deyip duruyor. Geri dönüşümlü su yazıyor arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar şeyler var arkadaşlar. Şey yapabiliyoruz arkadaşlar. Bağış yapabiliyoruz arkadaşlar. Ağla falan var. Arkadaşlar evet. Temel bunlar. Benim neden Robux'um yok? Benim neden Robux'um yok? Diye ağladım. Benim neden Robux'um yok? Benim neden Robux'um yok? Benim neden Robux'um yok? Benim neden Robux'um yok? Benim neden? <laughs> Vallahi billahi ne yapıyoruz ya? Evet düzelttim Meçhul'un oturuşunu. Lan bu gene dans yapıyor arkadaşlar. Tamam arkadaşlar puan kazanalım. Tamam verdim gitti. 13 puanımız oldu, hatta 14. Oğlum şu kız neden bir susmuyor ya? Vallahi gübre. Diyoruz arkadaşlar. Bakalım açılmış mı şunlar arkadaşlar. Güçlü de dolaşmıştık arkadaşlar. 15 saniye dolaştık arkadaşlar. Araştırma yaptık. La bir gülme ya. Gülme Allah aşkına gülme kız. Oğlum bu kızda bir canlılık var. <laughs> Diye gülüyor. Bir şey mi de değil. Ben sana hemen büyü yaparım. Sus be sus. Helikopter helikopter. Uçuyor vallahi.
Çocuk helikopter helikopter yapa yapa düştü aşağı. Evet, nereye gitti bu? Bu çocuk nereye gitti be? Dışarı gitti, tuvalete gitti galiba arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Şırınga. Queen. Queen, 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 Queen. 23 level olmuşuz bile. Oğlum daha demin 22 level bitmek üzere, şimdi 23 level. Lan bir gülme lan artık, yeter lan. Ne gülüyorsun oğlum? Lan bu kız niye gülüp gülüp duruyor? Neyse arkadaşlar, şuna puan versin bize arkadaşlar. Evet. Oğlum daha demin 14 puanımız olmuştu. Azalıp azalıp duruyor. Islık. Islık var arkadaşlar. Salla bir şeyler. Temelde bayağı şeyler doldu. Burada da bir şeyler dolmuş arkadaşlar. Oğlum şu helikopter neden açık değil ya? Arkadaşlar ya açık değil, sinir oldum. Ne yapıyor lan bu arkadaşlar? Şüpheli arkadaşlar. Aman tanrım, aman tanrım, şunu yapalım. Oh my god dedik.
Cringe.
Cringe. Burası tamam arkadaşlar. Şimdi burada da hiçbir şey yok. Bunlar var anca gene. Uyuyalım. 15 saat sonra. M.Ç.U neden uyuyorsun? Okul bitti bitti. Hadi herkes evine gitsin. Aa, hiçbir dersi dinleyemedim arkadaşlar. Aa, tamam öğretmenim, bir şeyler yazıyorum. Ders olsun bu da bana arkadaşlar. Notlara bakayım. Bunları yazdım arkadaşlar. İnsan yazıyorum. İnsan gibi çalış. Aa, seviye 24 oldu. Puan kazanalım. Bye bye.